Odalara gir.
Ee, ee, tamam.
Bilal düğmelere basacağız.
Tamam.
Herkes farklı odalara girsin, düğmelere bassın.
Tamam.
Bu da
Heh tamam. Ben, ben bir tanesine bastım.
yaratık burada gelmiş.
Yaratık burada mı? Ya oğlum önceki oyun niye gelmemişti ya? Neyse. Ya ben sıkıştım ya.
Harbiden burada mı?
Ben sıkıştım.
Evet cidden burada.
Ben görmüyorum.
Cidden burada.
Furkan gezin arka.
Ha evet gelmiş. Ya ben bir, ben bir buton daha bastım. Oğlum elim terlemeye başladı kontrolle basılı tutmaktan.
Of cidden be. Taş lazım oyun oynarken. Ananı şerefsiz.
<laughs>
<laughs>
Furkan sen de mi öldün?
Ee,
Evet artık artık yokum arkadaşlar, baştan baş.
Hayır!
Şaka şaka şaka.
Furkan! Ha tamam onu.
Şaka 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 şaka. Gel
ha?
Yani buraya yaratık koymuşlardır abi şimdi değil mi?
yüzelim.
Aa.
Gel yüzelim birazcık ya.
Şiş mi lan burası? Furkan geldi de öleceksek öl.
Boğuluyor.
Furkan R P yapacak zaman.
<laughs>
Bu bölüme yaratık koymalılar umarım. Aferin, ıslık çalarak öğrenmeliyiz tabii hemen olmadan.
Fil gibi.
Sağ mı sol mu? Sağ hayırlıdır hadi.
Kanka ikisi aynı yere çıkıyormuş zaten var.
Aa, run for your life.
Hayır. Hayır. Hayır.
Tamam, skipleyeceğiz direkt açılışı.
Yo sakin ol, sakin ol.
Kırma lan, kırma kırma.
Aa,
Lan Furkan geri.
yanlışım.
Furkan yaşıyor mu?
Evet.
Tamam güzel. Aa.
Vermeyin.
Ama you cannot respawn. Ha, herkes ölmediği sürece değil. Tamam ben sizi izleyeceğim, siz devam edin. Ben Furkan'ı izliyorum. Daha çok var. Yaratık baya yavaş.
Bir zahmet.
Yaratık hızlı olsa daha iyi olurmuş bu arada.
He, hemen ölürdün o zaman.
Hayır.
Oho, yaratığı baya geriledi.
Bence bu yönden değil.
Lan Bilal ne geri gidiyorsun?
Bu yönden değildi bence. Ha Furkan gel Furkan.
Lan oradan Bilal ne bekliyorsun? Koş direkt, boş ver Furkan'ı. <laughs>
Furkan canın cehenneme.
Hayır.
Lan he tamam, eğil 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 eğil.
Lan koşun koşun.
Canın cehenneme Bilal, canın cehenneme.
Senin canın cehenneme, senin lanet pislik, işte bu çıkış.
Hadi lan çıkışıyor da çıkışıyor da hadi. Hadi. Yaratık yavaş bayağı hadi geçersiniz. Tamam geçtiniz geçtiniz.
İşte bu. Tavanda, tavanda asıldım.
Son, son denilen yer. Burası son denilen yer.
Yedi, yedinci bölüm mü? Son.
Aynen son burası.
on bölüm diye biliyordum ben.
Bak son. The end. Bak the end.
Ben on ben on bölüm diye biliyordum.
Tamam işte son burası. Çiğ başa atması yok mu?
<laughs>
Ya labirent mi ya? Neyse Furkan umurumda değil. Ben çıkışı buldum.
Evet.
Goodbye suckers.
Furkan sen burada öl. Hadi görüşürüz.
Hayır, beni bırakmayın. Evet. Bilal, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ben sıkıştım.
<laughs> Furkan Bey. Fur
Oha. Korkma lan benim benim.
<laughs> Allah'ım.
Can can sevdim.
Furkan Bey, sizin Mısır hakkındaki
Abi.
Buradan geçilmiyor ya.
düşünceleriniz nelerdir?
Buradan geçilmiyor. Buradan geçilmiyor arkadaşlar.
Boş
Çekil çekilin ben geçerim, çekilin ben geçerim.
boşluk spamlıklar alıyor oğlum, hepimiz bir olduk.
Geliyor.
Arkadaşlar videoya on beş like atın. <laughs>